Akdeniz'in en zengin gıdalarından olan zeytini bereketli Akdeniz topraklarından hasat edip işleyen Mamure Zeytinciliğe konuk oluyoruz. Osmaniye'de faaliyet gösteren ve Mamure markasıyla üretim yapan firmayı daha yakından tanımak, ürünleri hakkında bilgi almak için mikrofonlarımızı Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Haşim Örtlek'e uzattık.
Akdeniz'in en zengin meyvesi olan zeytini, bereketli Akdeniz topraklarından hasat edip işleyen Mamure Zeytinciliğe konuk oluyoruz. Osmaniye'de faaliyet gösteren ve Mamure markasıyla üretim yapan firmayı yakından tanımak, ürünleri hakkında bilgi almak için Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Haşim Örtlek'le birlikteyiz.
Ahmet Bey, öncelikle sizi kısaca tanıyalım.
Ahmet Haşim Örtlek, ben Osmaniye'de ikamet ediyorum. Bölgede zeytin ve zeytinyağı üretimi yapıyoruz. İşletmemiz 2013'ten bu yana hizmet etmekte. Bölgede doğru ve kaliteli ürün nasıl üretilir, nasıl kaliteli üretim yaparız, o yönde hareket ediyoruz. Amacımız, gayemiz bu yönde. Memleketimiz zeytinin cenneti, ana vatanı. Eski Mezopotamya buradan Mardin'e kadar uzanıyor. İpek Yolu ticaretinin olduğu yer. Konum olarak da bölgenin yıldızıyız.
Mamure zeytin ve zeytinyağı denince akla neler geliyor?
Mamure zeytin ve zeytinyağı denince akla doğru ve kaliteli üretimin adresi geliyor. Mamure eski yerleşim. Burada Doktor Sayın Bey ve Fransızlar mühimmat deposunu patlatıyorlar. İlk milli mücadele kahramanımız Doktor Sayın Bey tarih yaşasın, ölümsüzleşsin diye biz Mamure ile ölümsüzleştirdik bunu. O marka üzerinden de giderek kaliteli doğru ürün nasıl üretiriz? Yurt dışına ihracatı nasıl yaparız? Soframızdaki yediğimiz ürünü insanlara nasıl sofralarına ulaştırırız? O yönde amacımız. O sektörün içinde olmaktan da gurur duyuyoruz.
Ahmet Bey, yurt dışına ihracat yapıyoruz dediniz. Hangi ülkelere yapıyorsunuz?
Almanya, İngiltere ve Fransa'ya uluslararası platformda Dünya Sağlık Örgütü'nün istemiş olduğu kriterlerde ürün üretiyoruz. Biz de bunları yurt dışına gönderiyoruz.
Almanya, Fransa, İngiltere dediniz.
İngiltere.
Burada da yaşayan çok Türk vatandaşlarımız var. Buradan da onlara ne gibi çağrıda bulunmak istersiniz?
Doğru ve kaliteli ürün üretimi yapan yerlerden almalarını isterim. Sağlam ve kaliteli üretim yapan markaları tercih etmelerini isterim.
İddialısınız bir de bu konuda.
İddialıyız bu konuda. Maratoncuyuz. Buradan Almanya'daki, yurt dışındaki dostlarımıza da selamlarımızı iletiyoruz. Onlar bizi orada temsil ediyorlar. Biz de güzel ve kaliteli ürünleri buradan onlara gönderiyoruz. Afiyetle yesinler, bizi tercih etsinler diyoruz.
Emeğinize ve yüreğinize sağlık. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Sevgili izleyiciler, Mamure Zeytin ve Zeytincilik tabii ki firmasını internetten araştırdığınız takdirde sofranızda kaliteli ürünleri bizzat tüketeceksiniz. Vizyon devam ediyor. Bizden ayrılmayın.
Mükemmel.